Yani biraz daha gençlere yönelik teknoloji tarafı ve kültürel tarafı ön planda diye düşünüyorum. Mimari yapı ben hoş istiyorum.
Şu anda iftarlarını yapabilirler.
Gelecekleri almış başını gitmiş. Hepsi taşınıyor. Her seçimde bir şey yapıyorlar. Şimdi de uçak yaptılar. Ulan.
Bu pembiş ekmekler zeytinli. İçinde kekik ve çörek otu da var. Böyle pırıl pırıl, ışıl ışıl bir gün. <laughs> Ne yapıyor abi? Hı? Taşınma sürecinde bu düzenleyiciler müthiş işime yaradı. Her ne kadar böyle yamuk yumuk dursalar da harika. Beni en çok yoransa bu bölüm oldu. Şu boşluğa her şey düşüyor. Cüzdanlar, kağıtlar, böyle bir şey olamaz yani. Çekmeceyi çıkarttım. Şimdi onun içine bakacağım. Tabii tahtalar eski olduğu için biraz zor oluyor. Ama bir şekilde halledeceğim.
Muhsin dayı.
Ne zaman? Ben şimdi dolmuşa bindim mi?
İşte bu kağıtlar nasıl çıkacak bilmiyorum. Saç kurutma makinesiyle denedim. Başarısız oldu. Çok gürültülü bir teknik oldu. Çıkmıyor. Yani sanırım bu araçlar güneşte kalmış ve iyice yapışmış. Hani taze değil yani. Açık alanda kalmış. Böyle eşime söz verdim artık kedilerle ilgilenmeyeceğim diye. Ama onlar beni bulmuş. Demek ki diyorum o kedilerin kokusu üzerime sinmiş. Şu bakışlara ben ne yapayım ya? Ne yapayım ha? Bir tane daha var. O kaçtı. Burası taşlık bir yer. Kumluk bir yer. O yüzden tehlikeli haşerat çokmuş. İşte onlar nedir? Zehirli börtü böcek, işte sürüngenler. O yüzden kedi çok önemli. Kedi beslenmesi çok önemli. Çünkü o zararlı sürüngenleri, işte zehirli haşeratları yakalıyorlar. Tabii her yer hala dağınık. Eşyaları yerleştiremedim. Şöyle. Ay, kıyamam, nasıl korktu. <laughs> Ah, gel gel, korkma gel. Doğanın sesi muhteşem. Neşeli çocuklar, kuşlar, keçiler, inekler. Tıpkı çocukluğumdaki gibi. Yine korkma. Korkma, tamam mı? Ha, bu sefer korkmadı. Çiçeklerime de zarar verme sakın. Tamam mı? Bahçeye gidip avlanabilirsin. Kızım.